Herkes dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek ister.
Everyone wants to make the world a better place, but not everyone understands how economic freedom leads to well-being.
Ancak herkes ekonomik özgürlüğün nasıl refaha yol açtığını pek anlamıyor.
The cornerstones of economic freedom are personal choice, voluntary exchange, the freedom to compete in markets, and private property rights.
Ekonomik özgürlüğün temel taşları bireysel seçim, gönüllü mübadele, piyasalarda rekabet etme özgürlüğü ve özel mülkiyet haklarıdır. Bu özgürlükler ekonomik özgürlük ve ekonomik büyüme arasındaki pozitif ilişkiye dair daha fazla kanıt sağlayan Dünyanın Ekonomik Özgürlüğü raporunda kullanılan ölçümlerin de özünü oluşturmaktadır.
These freedoms comprise the core of what's measured in the Economic Freedom of the World report, which provides further evidence of the positive relationship between economic freedom and economic growth. An easy way to see this positive relationship is by breaking up the countries of the world into four groups based on their economic freedom.
Bu pozitif ilişkiyi görmenin kolay bir yolu dünya ülkelerini ekonomik özgürlüklerine göre dört gruba ayırmaktır.
In two thousand eight, the twenty-five percent of countries with the least economic freedom had G D P per capita of just under four thousand dollars.
iki bin sekiz yılında en az ekonomik özgürlüğe sahip ülkelerin yüzde yirmi beşinin kişi başına düşen geliri dört bin doların biraz altındaydı.
In contrast, the freest twenty-five percent of countries had G D P levels over thirty thousand dollars per person.
Buna karşılık ülkelerin en özgür yüzde yirmi beşlik kısmı kişi başına otuz bin doların üzerinde gelir seviyesine sahipti.
What emerges from this figure is unmistakable.
Bu rakamlardan ortaya çıkan sonuç çok açık. Daha özgür ülkeler önemli ölçüde daha yüksek gelirlere sahiptir.
Freer countries have substantially higher income. But what does economic freedom have to offer those who don't directly value economic freedom or the higher consumption levels that growth provides?
Peki ekonomik özgürlük, ekonomik özgürlüğe ya da büyümenin sağladığı daha yüksek tüketim seviyelerine doğrudan değer vermeyenlere ne sunabilir? Bunlara değil de daha uzun yaşamaya, daha iyi bir sağlığa ya da yoksulların refahına değer veriyorsanız?
What if, instead, you value living longer, or better health, or the well-being of the poor?
Ekonomik özgürlük tüm bunlarla ve daha fazlasıyla olumlu yönde ilişkilidir.
Economic freedom is positively related to all of those things and more.
Örneğin aynı dört grubu kullanarak ekonomik özgürlük ile ortalama yaşam süresi arasındaki ilişkiye bakalım.
For example, using the same four groups, let's look at the relationship between economic freedom and life expectancy.
En az özgür olan gruptakiler için doğumda ortalama yaşam beklentisi altmış yılın altında.
The average life expectancy at birth for those in the least free group is under sixty years.
Bunu doğumda beklenen yaşam süresinin neredeyse yirmi yıl daha yüksek olduğu en özgür ülkelerle karşılaştırın.
Compare that to the freest countries, where life expectancy at birth is almost twenty years higher.
Bir düşünün, bu neredeyse bütün bir nesil demek.
Think about it. That's almost an entire generation.
Dolayısıyla ekonomik olarak özgür olmayan ve ekonomik olarak özgür ülkeler arasındaki farklardan biri ortalama vatandaşların büyük anne ve büyük babalarıyla ne kadar zaman geçirebildikleridir.
So one of the differences between economically unfree and economically free countries is how much time average citizens get to spend with their grandparents. So that was the average person.
Bu ortalama insanlar için geçerlidir.
But what about the poor, the bottom ten percent?
Peki ya yoksullar? En alttaki yüzde onluk kesim.
If we look at this relationship, we see that the poor get roughly the same share of income in unfree countries as in free countries.
Bu ilişkiye bakarsak yoksulların özgür olmayan ülkelerdeki gelirden özgür ülkelerdekiyle aşağı yukarı aynı payı aldığını görürüz.
But remember, incomes are higher in more economically free countries.
Ancak unutmayın, ekonomik olarak daha özgür ülkelerde gelirler daha yüksektir.
This means that if we look at the actual income level of the poorest ten percent, we'll see that they have substantially higher income in more economically free countries.
Bu da en yoksul yüzde onluk kesimin gerçek gelir düzeyine baktığımızda ekonomik olarak daha özgür ülkelerde çok daha yüksek gelir elde ettiklerini göreceğimiz anlamına gelir.
But it's more than just income. There's also a strong relationship between economic freedom and other good things, like happiness and life satisfaction.
Ancak mesele sadece gelirden ibaret değildir. Ekonomik özgürlük ile mutluluk ve yaşam memnuniyeti gibi diğer iyi şeyler arasında da güçlü bir ilişki vardır.
It gets better. The more economically free countries also have less of the bad stuff, from child labor to political corruption.
Daha da iyiye gidiyor. Ekonomik olarak daha özgür ülkelerde çocuk işçiliğinden siyasi yolsuzluğa kadar kötü şeyler daha azdır.
So by expanding economic freedom, the freedom to make personal choices, start businesses, trade with others, and own property, we get less of the bad and more of the good.
Dolayısıyla ekonomik özgürlüğü, kişisel seçimler yapma, iş kurma, başkalarıyla ticaret yapma ve mülk edinme özgürlüğü genişleterek kötü şeylerden daha az, iyi şeylerden ise daha fazla elde ederiz.
Even if people care less about economic growth, there's abundant evidence that economic freedom gives people both liberty and wealth to improve the quality of their life.
Ekonomik büyümeyi daha az önemsiyor olsanız bile ekonomik özgürlüğün insanları yaşam kalitelerini arttırmak için hem özgürlük hem de zenginlik sağladığına dair çok sayıda kanıt vardır.